Herkese günaydın. Erkenden kalktık biz yine. Çocuklara kahvaltı hazırlıyorum. Hafta sonu ve hava müthiş. Bugün Poyraz doğum gününe davetli. Onu oraya götüreceğim. Ondan sonra bakacağız artık bugün neler yapacağız. Poyraz çantasına su koydu. Hediyesini de arabanın arkasına alacak. Şimdi çantasına koyacak. Oyun parkında olacak doğum günü.
Bagajda mı?
Evet bagajda. Sıcak. Şunun içini kontrol edeyim bir fişmiş kalmış mı diye. Kalmadı herhalde. Koymadık bir şey. Getir çantana koyalım bunu. Hediyeni. Suyunu dikti anneciğim, belki dökülür. Dün ben bir şey yaptım. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Saçımı boyattım ama çok pişmanım. Bildiğiniz dipleri yine kızıl oldu ya. Benim kendi saçım kızıl olduğu için çok kızıl pigmenti var. O yüzden açmak çok zor ama yani kuaför yaptı ya, bu kadar da olmaması gerekiyor. Ona bir cila atmam lazım. Hemen Zehra'ya <laughs> yazdım bana yardım etsin diye. Bakalım ne cevap verecek. Ağzıma şeker attım. Kan şekerim düştü galiba. Hava bayağı sıcak. Poyraz'ı doğum gününe bıraktım. Eve geldim. Yerleri sildim hemen hızlıdan. Üst katları falan da sildim. Aradan çıksın dedim çocuklar yokken. Efe de arkadaşında oynuyor. Az sonra ben Poyraz'ı alıp geldikten sonra bize geleceklermiş. Bizde oynayacaklarmış. Şunu aldım. Toner. Şunu, şu rezaleti bilmiyorum kapatabilir mi ama deneyeceğim en azından. Bir de şunu görmüştüm. Ay tutamadım. Essence'in bir ürünü. Böyle hafif bir renk veriyor. Lip balm gibi. Bir de yakıp dudakları büyütüyormuş herhalde. Artık denerim. Sizinle de paylaşırım sonucu. Ben bunları koyayım. Poyraz'ı almaya gitmem gerekiyor. Az sonra. Ciddi bir sorunum var. Tarçın'ı tıraş eden kadın ameliyat olmuş ve yaz sonuna kadar çalışamayacakmış. Yandık yani ve Tarçın'ın tüyleri uzadı. Kimseye dokundurtmuyor. Sadece o kadın kesebiliyor. Çünkü yıllardır yani 15 yıldır. Aa, ben bunu buraya mı atacaktım? Yok, yanlış yere attım. Papier burası. O kestiği için kimse elletmiyor kendini. Ama tatile gideceğiz ve uçakla gideceğiz. Kestirmeye mecburuz yani. Yeni bir trim salon diyorlar burada. Tıraş eden birini arıyorum. Hani muhtemelen Tarçın ısıracaktır. <laughs> Gerçi arayıp konuşacağım. Birkaç bir yer buldum. Birkaç kişiyle konuşacağım. İnşallah bulurum. Hava o kadar sıcak olmuş ki direkt arabanın kliması çalışmaya başladı. Biner binmez. Poyraz'ı alacağım. Levent'in yeğeninin çocuğu olmuş. İkinci çocuğu ve erkek oldu. Bir oğlumuz oldu. Allah bağışlarsa. Belki dedik bu hafta sonu onlara bir uğrarız. Kadın toparlasın da öyle gideriz dedik. Nasıldı doğum günü? Güzel geçti mi? İyi eğlendiniz mi arkadaşlarınızla? Hadi toparlan gel bakalım. Sanki biraz yorgunsun. Ha? Ne dersin? Yoruldun mu? Bahçede oynamak ister misin?
<laughs> Hadi gel içeriye dinle. Değil mi? Poyraz yorulmuş, sırtı ağrıyor. Masaj koltuğuna oturacak, ben açacağım. Bu arada biz Hollanda sushi söylemeye karar verdik.
Sushi mi?
Evet, sushi söyledik. Baba yoldaymış, geliyor. Geç otur bakalım koltuğu, açayım masajı. Sırtı ağrıyormuş, kıyamam. Ah, otur güzelce. Yatırayım mı koltuğu? Yatırmamı ister misin?
Olur.
Ha? Bakalım. Hop. Şimdi başlayacak, tamam. Sana alçak yapalım. Şimdi geçer, keyif yap bakalım. Şimdi bu saçım için <laughs> Zehra'yı rahatsız etti. O tonerla falan düzelmez diyor. Üzerine röfle atmamız lazım diyor. Artık bir şekilde. Gerçi İstanbul'a gideceğiz yani. Bir ay sonra tatil. Orada da yaptırabilirim de şimdi idareten. Yapacak bir şey yok. Yedik bir alt. <laughs> İdare edeceğiz böyle. Hoşuma gitmiyor ama moralim çöktü yani.
Nereye?
Tatil var ya anneciğim, ondan bahsediyorum.
Yarın mı?
Yarın değil, daha var, ben sana söylerim. Sushi söyledik ya biz şimdi, Poyraz sushi yemez, onun için ona spagetti yapıyorum. Yanına bir de ayran çırptım. Poyraz acayip yorulmuş. Hatta doğum gününden bir arkadaşı orada hastalanmış. Onu gelmiş annesi almış. Bunlar dün bahçede futbol oynadılar. Bugün de gidince doğum gününe orada da zıpla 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 oyun parkında. Bayağı yorulmuş. Şimdi onu biraz dinlendiriyorum da yine inşallah ateşi yükselmez. Geçenlerde ateşi yükseldi, okula bile gidemedi. Umarım hasta olmaz. Aç baba geldi. Sushiler geldi. Tam zamanı Levent de geldi. Kapı çalıyor.
Aldım ben bunu. Beğendin mi? Futbol oynayanlar hep nane çayı içiyor biliyor musun? Niye biliyor musun? Nefesi açılıyor.
Biz çay yaptık.
Biz mint, hani sakızda var ya acı.
Hem de bahçeden topladıklarımızla bir kısmını böyle kuruttuk.
Ya.
Bir kısmıyla da böyle ballı çay yaptık. Çok güzel oldu. Naneleri Poyraz topladı. Hepsini ayıkladı. Gitti.
Yıkadım mı?
Evet, yıkadı. Bana yardım ediyor annesine.
Böyle hepsini koydum, böyle yıkadım, şöyle kuruttum.
Evet. Şimdi de oraya diziyor ki güneşten kurusun diye. Değil mi Poyraz?
Hı hı.
Biraz burnu kaşındı nanelerden.
He?
Burnun mu kaşındı nanelerden?
Hayır.
İyi olur, burnu açılır.
Kamyonun arkasına da sapları koymuş. Saplardan da çay yapacağız, değil mi?
Yaptık.
Günaydın arkadaşlar. İki gündür çok ciddi bir migren ağrısıyla savaşıyorum. Çok ciddiydi bu seferi. <laughs> Bu seferki. Bu seferki çok ciddiydi. Yani uzun zamandır bu kadar kötü olmamıştım. En son Ramazan'da hafif bir atlatmıştım ama o da normal. Herhalde havalar ısınıyor. Tam böyle alerjik bir dönem ya. O yüzden mi oldu artık bilmiyorum ama bu üçüncü günü hala tamamen geçmiş değil. Kafamın arkası sağ taraf artık ağrıyı da geçtim. Acımaya başladı yani. Çok ciddi ağrılarım var. Ağrı kesiciler falan hiçbir şekilde fayda etmiyor. Ama artık bugün yani 2 gündür yattığım için normal hayatıma Dönmek istedim yani. Yatmak da beni kötü etkiliyor. Çocukları okula bıraktım. Pazara gidiyorum. Meyve alacağım pazardan. Pazarın meyvesi çok güzel oluyor. Hava da güzel. Belki dedim temiz hava falan iyi gelir. Spora falan gidemiyorum kesinlikle. İlk günler yani ilk 24 saat hiç ayağa bile kalkamadım. Yani çok kötüydüm. İstifra ettim. Böyle denge problemi falan yaşadım. Bayağı kötüydüm yani. Çocuklar kendi kendilerine baktılar aslında. <laughs> Pazar günü, cumartesi pazar günü. Onları birazcık ihmal ettim. O yüzden bugün artık canım sıkıldığı için kalkmaya karar verdim. Artık kendini toparlaman lazım. Bir şekilde devam etmen lazım dedim. Zaten bugün de artık tamamen geçmezse ev doktorunu arayacağım. Çok ciddi bir sorun haline aldı. Canımı sıkmaya başladı. Öyle. Bakalım ne yapacağız, nasıl olacak, akşama kadar geçer umarım. Pazardan böyle çilek aldım. 4 tanesi 5 euroydu. Bayağı uygundu. 2 paket kayısı aldım. Şöyle kiraz aldım birazcık çocuklara tadımlık. Çünkü kiraz durunca bozuluyor yani. Hemen yenmesi gerekiyor. Biraz muz, limon, elma. Bir de avokado aldım. Efe seviyor. Hepsine 23 euro verdim arkadaşlar bunların. Şimdi meyveleri suya koydum. Ben meyvelere beyaz sirke koyuyorum. Böyle bekletiyorum. Hani tarım ilacı falan varsa diye. Gerçi çoğu seradır bunların büyük ihtimalle de. Yine de koyuyorum. Şunu kullanıyorum. Bisikletle bizim outlet'e geldim. Müzik çalıyor. Ayakkabılarını yırtmış. Ona bir ayakkabı aldım şöyle Adidas'tan. Biraz böyle tişört bakıp eve çok da güzel şeyler olduğunu söyleyemem yani.
Böyle
Pek bir şey yok. Böyle gözüme çarpan, çok beğendiğim yok yani. Şurada outlet olmasına rağmen fiyatlar bayağı uçmuş. Eskiden buradan 10 euro ayakkabılar alırdık. Şimdi mümkün değil. Çocukları aldım geldim. Yorulmuşlar, dinleniyorlar. Efe'ye Adidas'tan bu standart Adidas ayakkabıları aldım. Kendi ayakkabılarını yırtmış. Futbol oynuyor çünkü. Öyle sıradan Adidas bir ayakkabı aldım. Hani rahat olsun, rahat rahat giysin diye. Çok pahalı bir şey almak istemedim. Aslında daha güzel şeyler vardı ama fiyatlar uçmuş. Yani outlet'te olsa artık fiyatlar gidiyor yani. 70, 80, 100 falan. Bu 25 euroya geldi çünkü kartımda puan birikmişti. Onu da kullandım. Zaten birkaç ay giyecek. Ondan sonra tatile gideceğiz. Muhtemelen dönüşte ayağına olmayacak. Zaten parçalar onları futbol oynar. İyi ayakkabıları var. Jordan'ları falan vardı. Onları temize giyiyor ama böyle bir tane lazımdı yani.
Şimdi biz
Poyraz'la hazırlandık. Poyri ne yapıyorsun Poyri? <laughs> Öğretmeni böyle şeyler göndermiş Poyraz'ın. Bugün okulda görevliyim ben. Bir oyun oynanacak. Böyle çocukların kıyafetleri var, suları var şurada.
Bunlar mı?
Evet, öğretmen su da hazırlamış size, böyle sular koymuş.
Hı.
Bak gördün mü? Bir de kadıncağız herkese böyle ufak ufak atıştırmalıklar hazırlamış. Burada takımlar var.
Dat mogen wij ook eten, maar dat mag jullie ook eten.
Evet ama ben kendime aldım. Kendime buraya çanta hazırladım.
Hı.
Tamam mı? Senin de var her şeyin. Sana da bir şeyler aldım ekstradan. Çünkü biz onlarla doymayız salatalık domates.
Ben domates sevmiyorum.
<laughs> Çünkü biz Türk'üz. Biz doymayız öyle küçük şeyler.
Ben domates sevmiyorum.
Evet, küçük böyle ekmek olmadan doymayız biz, değil mi anne oğul? O yüzden kendimize sandviç yaptık. İçecek koy.
Türkler doymaz.
Türkler doymaz. Biz çok yiyoruz çünkü. <laughs> Onlar Hollandalılar için. Kuş kadar yiyorlar değil mi anneciğim? Doymam yani ekmeksiz öyle domates salatalıkla.
Ama bir sürü kızın şeyi var onun içinde.
Kendime de evet, biz kendimize çanta hazırladık, içecek koyduk, muz koyduk, elma koyduk, kiraz vardı koyduk, ekmek <laughs> koyduk.
Çok sıcak.
Biz bir sürü...
Çok sıcak.
Ya akşam 5'e kadar orada kalacağız o yüzden. Evet, birdenbire sıcak oldu. <laughs> Birdenbire sıcak oldu. Şimdi Poyraz'ın arkadaşını bekliyoruz. Onlar bisikletle gideceklerdi. Zaten burada oturuyorlar. İsterseniz gelin de. Ne yapıyorsun?
Benim kolum yok.
Allah korusun. Çıkart buradan kollarını. Şimdi onlar gelecekler herhalde. Hep birlikte gideceğiz. Ben hem bilmiyorum oyun alanını. Bir parkmış böyle. Buraya yeni taşındığımız için hiç gitmedim daha önce. Onlar hem biliyorlar hem de dedim bisikletle gitmeyin. Gelin beraber. Heyecanlı mısın? Ha, kim kazanacak?
Çok sıcak.
Hangi takım sence?
Kazanacak kazanacak.
Hangi takım kazanacak?
Kazanma yok.
Nasıl kazanma yok?
Herkes kendi kalesine atması gerek.
Öyle mi? Ne oluyor o zaman?
Herhalde.
Biri kazanacak bir takım.
Ben kazanmıyorum.
Başka mı okul kazanacak yoksa sizin okul mu kazanacak?
Bilmiyorum ki.
Poyraz'da hiç hırs yok. Olsun. İyi olan kazansın. Efe'ye sorsan o yer yutar. Poyraz'da sıfır hırs. Önemli olan neydi Poyraz oyunlarda?
İyi oynamak var.
Eğlenmek. Değil mi? Önemli olan eğlenmek.
Ama abim kim kazanırsam söylersem herkes kazanır diğer sen hiç kazanmazsın.
<laughs> Abi biraz hırslı. Hep kazanmak istiyor ama Poyraz öyle bir şey yok Allah'a şükür <laughs> en azından. Efe Poyraz'ın yaşındayken bir oyun kaybettiği zaman böyle saçı başı yolardı yani. Delirirdi çocuk. <laughs> Hatta biz oyun oynarken bilerek ona kaybederdik. Çünkü yani <laughs> felaketimiz oluyordu sonra. Allah'tan Poyraz'da öyle bir problem hiç olmadı. Demek ki karakter yani. Karakterle alakalı bir şey bu. Ben inandım yani. Biz az önce geldik. O kadar çok yorulmuşuz ki anlatamam size. Ve eve geldik. Poyraz'a bir sürpriz var babasından. Şimdi göstereceğim. <laughs> Çok mutlu oldu. Gelir gelmez şaşırdı.
Çok sıcak.
Çok sıcak oldu değil mi? Onu da çıkart istersen, krem süreyim. Bu neymiş? Baba ne almış sana? Babası ona sürpriz yaptı.
Böyle bir şey almış çocuklara. Gel krem sürelim sana Poyraz. Şöyle güneş kremi aldım da ver ben sırtına sürerim. Şunu aldım şimdilik, zaten Türkiye'ye götüremeyeceğiz. Orada yeniden almamız lazım. Bavulumuz yok. Önceden bavula koyuyorduk da orada yeniden almamız lazım.
Bir tane aynı.
Aynısından vardı. İlk Kuşadası'na taşındığımız zaman daha havuz yoktu. Oraya götürmüştük. Depoda duruyor. Action'dan almış Levent. Yine aynısını almış. Bunlar güzel. Bayağı oynamışlardı o zaman. Bir tane de buraya aldık.
Bu sefer çöpe gitti.
Yo, duruyor hala Kuşadası'nda. Depoda duruyor, evet.
Hala mı? Jacuzzi az kaldı büyük mü?
Jacuzziye girilmiyor bu sıcakta. Suyu sıcak jacuzzi'nin. Böyle oynasınlar, eğlensinler, zaten gideceğiz diye basit bir şey aldık şimdilik.
Tamam.
Elektrikli pompa da vardı. Onunla şimdi şişiriyorlar. Bayağı büyük oluyor bu da Poyraz.
Harbiden çok sıcak ha.
Evet, çok sıcak.
O yüzden ben böyle yaptım.
Yarın denize götüreceğim Poyraz'ı.
Anne rahat.
Sürdüm sürdüm. Yarın da denize gideceğiz Poyraz'da.
Yavaş yavaş şişiyor.
5 dakikada.
Evet.
Yavaş şişiyor şu an.
Bayağı büyük bu da tahminimden. Oynarlar bununla. Baksana derin de yani, güzel.
Oldu mu?
Koltukları da var. Onları da şişirin.
Onlar da şişiyor.
Bir de şöyle bot almışlar. Bunu da böyle yüzdüreceklermiş. <laughs> Uzaktan kumandalı. Efendim anneciğim.
Jacuzzi'den daha büyük.
Evet, bayağı büyükmüş. Az sonra mangal yakacağız. Şunlar Lidl'da indirime girmişti bu balıklar. Bunlar levrek. Şu da çupra olması lazım. Çok büyük değil ama işte bize yeter. Bayağı minik minik bu balıklar. Hep et yapıyoruz dedim. Bu sefer de bir balık yiyelim yani.
Hoe gaat die winter? Kijk eens.
Ne yapıyorsun sen?
Suyu dolduruyorum.
Keyfe bak.
Suyu dolduruyorum.
<laughs> Bir şeyler almış Levent yine. Şöyle bir <laughs> vantilatör. Mangalı yakmak için. Bu da biz götüreceğiz herhalde, havuza almış. Tablet koymak için havuza. Öyle bir şey yani. Ne yapıyorsun dostum?
Suyu dolduruyorum.
Eğlenceli mi? Sevdin mi havuzunu?
Ben oynamıyorum. Suyu dolduruyorum.
Tamam, dolsun su oynarsın güzelce.
Aman oğlum daha kaçma.
Bakayım bir botuna bakayım.
Koydum.
Heh. Hı.
Öyle dolacak.
Botun nerede? Botunu çalıştırdın mı?
Botu orada.
Gidiyor mu güzel?
Gidiyor.
Bir dene bakalım.
Dene bakalım nasıl olacak. Koy bakalım. Oo, gidiyor ama pili zayıf değil mi?
Hayır. Çok su yok ya.
Su dolması lazım daha. Hemen balıkları atmış bile. Ben de salata falan yaptım. Meyve kestim. Karpuz vardı, onu kestim. Yemek yeriz. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Yarından sonra biz okul gezisine gideceğiz. Hazırlıklarımız var. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş tatile çıkacağız. O yüzden hazırlık yapacağız. Dişçi randevularımız var. Bayağı bir yoğun olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.